üç yüz M S değil ya. Bu arada merhaba beyler. Az çok beni tanıyorsunuz, Niyazi ben. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Destek olursanız teşekkür ederim. Ses var. Geliyor. Bot gibi değil ama. Evet, bot değil. Bot değil, bot değil, bot değil. Oo, yakında. Bir ses aldım sadece ama. İnşallah sen de birsindir. Çünkü zor durumdayım. Tamam, biraz daha iyi. Gel, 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 gel. Yalnız mısın? Hey. Türk müsün? Tamam, Türk müsün? Türk müsün?
Bana mı diyorsun?
Ne?
Bana mı diyorsun?
Kim konuşuyor?
Bana mı diyorsun diyorum?
Yok yok, dört numara sana demiyorum. Birini vurdum, onunla konuşuyorum. Aa, ses var. Oo, takım var burada. Dur dur dur, burası sıkıntı. Yok abicim yok, biz sizdeniz. İki kişiyiz, sakin olun. Birazdan geleceğiz. Oha, hile mi lan o? O seni nasıl düşürdü?
I need a weapon.
Kızım sen nasıl <laughs> düştün o arabadan? Adamlar arabadan aldılar. Haydi hayırlısı. Ben de sizdenim, ben de sizdenim.
Ben de sizdenim. Lan yukarı kalkmıyor. Oğlum. Bir saniye, bir sıkıntımız var. Haydi.
Sen de öldün, geçmiş olsun.
Bir saniye. Ma- yönlendiremiyorum. Dur dur dur. Yaklaşman lazım. Eğimimde değilsin. Allah seni kahretmesin. Gel biraz daha. Bu şekilde nasıl vurayım seni? Gel biraz daha. Ya niye yukarı kalkmıyorsun? Bu şekilde hepsini vuracak mıyım? <laughs> Bot sıkıyor. Ya eğimimde değil. <laughs> Yere mi yatayım? Aha, yere yatayım. Ya nasıl böyle bir şey olabilir ki? Ekranım yukarı kaymıyor. Hah. Geldim. Dur bir saniye. Ne durumdayız? İki numara mı geldi? Oğlum ne şekilde vurdum bunları bir bilsem. Bunu bilmekten ölürdün şu an. <laughs> Bot musun? Bot musun? Değilsin. Allah değilsin.
Marked a location.
Değilsin, değilsin. Bomba tutar mısın peki? Sıcak sıcak. O yakın düştü. Ha. Allah! E göster de yılan mısın acaba? Kendi bombamıza da düş- düşmeyelim. Ne yaptı lan? Kendini yok etti. Ölümsüzlüğü buldu. Aha orada. Allah! Orada da çarpmazsın. Allah ezer miyiz? Peki arkadaşlar bunu ezeriz. Bence ezeriz. Burada bir yerdeydi çünkü. Aha orada. <laughs> Aa! Allah'ım ya Rabbim, bot musunuz oğlum ya? Biraz bir şeyler katın kendinize.
Lan dur, belki keskin nişancısı var. Kafaya kafaya vururuz. Aha altı x. Allah be, seni kahretsin. altı x'im var, keskin nişancın yok. Adam mı var lan orada? Yok. Adam koşuyor. Evet, güzel bir vuruş mu gerçekleşecek? Evet, İsmail geliyor. İsmail, evet, güzel bir atlayış. İsmail miydi o? Oo, kafasını ezdim lan. Ö, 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 sizdenim, sizdenim. Ben de Türk'üm. Ben de Türk'üm. Hayır. Lan lan kardeşiz biz. Manyak adam, öyle de vurulmaz ki. Halen ateş ediyor. Hırs yapmış. Bak bak bak. Bak bak bak. Yokum orada artık. Neredesin lan? Üçkağıtçı. Neredesin? Neredesin oğlum? Aha gördüm seni. Aha vallahi gördüm seni. Hop bir. Hadi bir daha. Hadi lan. Orada. Hadi lan. Oğlum sincap mısın? Bir oradasın bir buradasın. Bak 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 hareketlere bak. Bak bak bak. Üçkağıtçıya bak. Oğlum ben vurdum onu.
Marked a location.
Ya ben vurdum onu. Sen niye bayıltıyorsun?
Let's go.
Bas orayı, bas, geliyorum. Bas geliyorum. Koş sen oradan koş, ben buradan geliyorum. Çevir oradan. Çevir oradan aslan parçası, geliyorum. Çevir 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 çevir. Bas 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 bas. Hemen o arkandayım bak. Hop, yemin ederim senden önce geldim.
Marked a location.
Arkamda ses var. Buradayız. Haydi. Gel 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 burada. Aa iki oldular. Aa. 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 Manyak adam. Olan bitirme. Oğlum biz de Türk'üz, biz de. Alo. Duyuyor musun? Aslan parçası, sesim geliyor mu? Bak arkadaşın elimde. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin, dur. Nereye gidiyorsun? Arkadaşın elimde diyorum. Niye ses vermiyorsun? Asrın bombasını atayım mı sana?
Oğlum ne güzel bomba atacaktım. Niye kaçıyorsun? Bak bak. Bu bombam senin için. Yakala. Olmadı mı? Kaçtın mı lan? Ah. Manyak. Başka biri misin? Sensin. Seni bombayla vuracağım. Yolumu kesecek üçkağıtçı. Ama sen deyim yani, sıkıntım yok. Alan geliyor çünkü, seninle de canımı da sıkmayacağım. Sen belki beni arıyorsun orada ama ben artık orada yokum. Oo, cam dağılıyor. Aha, birini gördüm. Beni darlıyorsun üçkağıtçı. Vurmazlar herhalde de, o kadar da insan yanlısıdırlar. Baksana, elimde silah yok. Bu şekilde de insana sıkmazsın ki. Yani bence sıkmaman lazım. Sıkmayın. Sizdenim. <laughs> Hayır. Allah, gene alan geliyor. Oğlum ben alana mı öleceğim? Kaderimde alana ölmek mi vardı? Arabamız var neyse ki. Neyse ki birinci olacağız. Yapmayın arkadaşlar. Araba kullanırken coverlı durmanız lazım ki açıkta armut gibi kalmayın. Şu drop'a gidilmez. Çünkü nerede ne var bilmiyoruz. Alanda mıyız? Alanda değiliz. Burada da durmayalım o yüzden. Bir arabayla turlayayım. Beni de arabada vuracak adamın da alnını öpeyim ya. Vurursun yani. O drop'u alalım mı? üç yelek zırha ihtiyacımız var. Alalım. Temiz herhalde de bu zamana kadar sıkmayan da olmaz diye düşünüyorum. Groza. Oynanır mı lan Groza? Neden oynanmasın? Ee, altmış mermi. Yok, oynanmaz. altmış mermi yetersiz. altmış mermi çok yetersiz. Bas oğlum. Uzun bir fight olabilir arkadaşlar. altmış mermi yetersiz, e, mermi yetersiz olur. Üf, haydi. Güzel bir pozisyonla. Hiç sevmediğim bir alan. Neden? Çok ağaçlık. Yani pusulacak yer çok.
Aha. Seni gördüm. Çakal yavrusu. Çakal Carlos. O güzel eğim kardeş. Orası var ya on numara yer ha. Vallahi orası var ya. Yani güneş alır orası. <laughs> Ee, akşamüstleri güzel güneş alır orası. Orasını değerlendir bence oraya. Şu cepheden özellikle var ya. Harika güneş vurur. Hadi oğlum be. Baş başa kaldık. Sat bana bu maçı ya. Vereceğim sana ya. on bin dolar vereceğim. Bir parayı bulayım. <laughs> Sana var ya üf. Ne yatlar ne tarlalar alacağım sana. Sat bana bu maçı ya. Arabayla mı arayayım? Hadi gençler bir boost fullleyelim o zaman. Arabayla arayacaksak boost'umuz full olsun arkadaşlar. Her zaman böyle fightlarda fight'a girmeden boost fullleyin ki zor durumda kalırsanız canınız dolsun erkenden. Bu adam nerede ki ya? Bu yılana öleceğiz birazdan ha, içimden geçiyor. Bu kadar da yılanlamazsın. Biz mi bu göremiyoruz ya? Nerede bu adam? Ha gördüm sanki ya. Adam mı? Vallahi adam. <laughs> Aa, güzel bir oyundu arkadaşlar gerçekten. Yani kolay mıydı zor muydu bilmiyorum ama güzel bir oyundu. Umarım siz de beğenirsiniz. İyi akşamlar diliyorum.